Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir duyuru videosuyla yanınızdayım arkadaşlar. Yanımda Ali Berk ve Tuncay var arkadaşlar. Şimdi bu bir duyuru videosu arkadaşlar. Bildiğiniz üzere birkaç aydır video gelmiyor. Nedenleri şu, ben bilgisayara format falan attım işte, öyle saçma sapan nedenlerden dolayı video atamadık. Ben CS aldım. CS videosu falan çekeceğim işte. Pingim olmadığı sürece benim internetim de kötü biraz. İşte Ali Berk'le Tuncay ne videosu çeker bilmiyorum. Umut da gelir büyük ihtimalle kanala. O da LoL çeker, Minecraft çeker işte. Siz ne çekeceksiniz Tuncay, Ali Berk ne çekmeyi düşünüyorsunuz söyleyin.
Ben abi Minecraft videoları, bir de internetten şey yaparım.
Tuncay sesi takılıyor oğlum.
Video alırım. Bir de sen çekebilirim sen. Buğra'yla beraber. O da oynuyor çünkü ben.
Arkadaşlar ben de şey çekebilirim. Papers, Please, Age of Empires, Minecraft. O tür oyunlar çekebilirim. CSGO da çekebilirim. Yani şimdi Kutay'dan daha çok CSGO'da geliştim. Yani teşekkür ederim. Son sözü sana bırakıyorum Kutay.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolara like atmayı unutmayın. Bu arada benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Burada gördüğünüz gibi üzere PC dersleri bölümü çekiyorum.
Bir dakika.
Arkadaşlar şimdi bu videonun da sonuna geldik.
Bitirme abi.
Ne söyleyeceğim?
Bir hayır. Şimdi Tuncay'ın bir kanalı vardı. Troll Gamers diye. Tam bilmiyorum adını. Ama Tuncay o kanaldan çıktı. Onun ifşa videosunu çekti.
Aynen, dur ben onu göstereyim bir dakika.
Hatta aynen Kutay göstersin. Ben de o sırada anlatayım.
Görüyorlar şu an kanka.
Bot fazla bot attı. İzlenmesi falan işte 20 falan oluyordu ama 1000 aboneye yakınlar. Tuncay çıktı. Yani bu Efe de artık ne yapar ne eder bilmiyorum. Tuncay sana bırakalım.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere 70 görüntülenmesi var.
Sen konuş da Tuncay miki kapattı.
900 aboneye göre yani çok az bir şey. En azından bir 200 falan görüntülenme alması gerekiyor. Neyse bir şey demiyorum arkadaşlar. Tuncay bu kanaldaydı, çıktı.
İyiydi.
Yani bu kanalı görürseniz abone olmayın, onu da söyleyeyim. Söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Benim yok.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.